Merhaba, Fenerbahçe taraftarları. Kanalımıza abone olun ve takımımızdaki tüm gelişmelerden haberdar olun. Twente maçının ardından Dusan Tadic, maç hakkındaki görüşlerini paylaştı. Şöyle dedi. Öncelikle şunu söyleyebilirim, gerçekten zor bir maçtı. Maçın zor olacağını biliyorduk. Twente gerçekten iyi bir takım, nasıl futbol oynamaları gerektiğini, top kaybından sonra nasıl baskı yapmaları gerektiğini bilen bir takım. Bize çok fazla problem yarattılar. Tadic devam etti. İlk yarıda şanslarımız vardı. Goller bulabilirdik. O golleri atsaydık durum farklı olabilirdi. İkinci yarıda pas ritmimizi artırınca oyun pozitif anlamda değişti. Atmış olduğumuz golle beraber bir puanla ayrılıyoruz. Sırp Yıldız, sezon hakkında da konuştu. Sezonda iyi ve kötü zamanlarımız oldu. Bunun üzerinde çalışıyoruz, kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Her gün en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Elbette hem antrenmanlarda hem maçlarda amacımız çok daha iyi olabilmek. Sezon içerisinde de çok daha iyi bir noktaya geleceğimizi düşünüyorum. Peki, taraftarlar, Tadic'in açıklamalarını ne düşündünüz? Beğendiyseniz like atın, yorum yapın ve arkadaşlarınızla paylaşın. Birlikte Fenerbahçe'yi destekleyelim ve bu heyecan verici sezonun her adımını takip edelim.